Arkadaşlar selamlar. Şimdi bu videoyu yeni tüfek alan arkadaşlar için çektim. Videonun konusu şu. Ben tüfeğimi yeni aldım. Ava gittim. Atıyorum ama attığım yere gitmiyor. Arkadaşım abi bir metre önüne salla, yarım metre önüne salla diyor. Atıyorum gene vuramıyorum. Tüfekte bir sıkıntı var. Ya da tüfeğim vurmuyor. Ya da yüzüme uymadı gibisinden sorunlarla ben de birçok kez karşılaştım. Şimdi benim iki tane yeni tüfeğim vardı. Bir işte CEO Trust, bir tanesi de Stoeger. Bu tüfekleri geçen gün şeye götürdüm. Tek kurşun atmaya götürdüm. Attım. Birini attım daha doğrusu. CEO Trust'ta şöyle bir sıkıntı oldu. 50 metredeki bir hedefe atıyorum. 50-60 santim soluna düşüyor. Alt ve üst ayarında hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşımı attırttım. O da 50-60 santim soluna düştü aynı şekilde. Yaf sıktım. Değiştirdim. Sterling sıktım. Acaba dedim, gittim gece 12'ni sıktım. Attım her kurşunda 3, 6, 9 tane sadece kendim kurşun attım. 9'da aynı şekilde 60 santim hedefin soluna düştü. Önce bir isterseniz sıkıntıyı hep birlikte bir görelim. Ondan sonra bunun üzerine birkaç bir şeyler söyleyeceğim size. CEO Trust'la ilgili bir sıkıntı yaşadım. Daha ava başlamadan Allah'tan ki fark ettik. Şimdi arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi tüfeğin görseli veyahut da çalışma sistemi çok önemli değil. Yeter ki bizim yüzümüze olsun. Biz fark etmiyoruz. Aslında hemen hemen avcıların %80'i aldığı tüfekler kendine uymuyor. Yüzüne uymuyor. Bunu tek kurşun attım, denedim. Attım tek kurşun 50 metrede sürekli soluna düştü. 50-60 santim soluna düştü. CEO Trust'ta. Bu bir arıza değil arkadaşlar. Firmayı kötülemek için söylemiyorum. Arıza değil. Büyük ihtimal açı ayarında bir sıkıntı var. Yüzüme olmadı. Ben bu tüfeği alırken de av bayinde sürekli işte çok güzel tüfek attığımı vuruyorum ediyorum. O adamın yüz yapısı benimki bir değil arkadaşlar. O adam attığını vuruyor. Ben de işte gaza geldim. Bu tüfeği aldım. Ama ben eğer bu tüfeği tek kurşun denemeseydim kuş avında, özellikle domuz avlarında çok şey yapacaktım. Karavan atacaktım. Şimdi Allah'tan fark ettik. Sizlerle birlikte tekrardan bir şey yapayım. Aynı şekilde 50 metreye bir hedef koydum. Şeyi de göstereyim, pardon. Şöyle hazır dolum. Bir tek kurşunum var. Bunu atacağım. Hep birlikte bir sıkıntıyı göreceğiz.
70 metre.
Var mı 70 metre? Ha, olsun, daha iyi. Şöyle. Şu karşıdaki şu hedef atacağım. Şuradaki. Arkadaşlar tam ortasına nişan alıyorum.
Gördüğünüz gibi hedefte değil kurşun. 50 metrede bu sonuç. Bunun sebebi de benim tahminim açı ayarından dolayı yapıyor bunu.
Aynen.
Belli olmaz, belli olmaz. Ben fabrikayla konuştum. Siyogan Silah Sanayi Konya'dan. Oradaki ustanın bana söylediği kep ayarında bir sıkıntı olabilir dedi. Çünkü silah eski seri. Namlu bandı yamuk olabilir dedi. Bu seri üretim tüfeklerde olabilecek şeyler arkadaşlar. Sıkıntı yok. Fabrikaya göndereceğiz. Tekrardan ayarı yapılıp gelinecek. CO Trust alacak olan arkadaşlar bunu, hatta tüfek alan her arkadaş bunu yapsın. Tüfeği almadan önce bu tek kurşunu atsın. Bakın attım. Hedefte değil kurşun. Net bir şekilde görünüyor zaten. 12 kalibre kurşun attık. Ya, tam soluna düştü abi, sen de gördün değil mi?
Evet.
Soluna gidiyor.
Bakın,
Herkesin bunu yapmasını tavsiye ederim. Daha Stoeger'ı denemedim. Stoeger'ı deneyeceğim şimdi. Ona da bakacağım. Ona göre avda rezil olmayın.
<laughs> Bravo.
Arkadaşlar şimdi Stoeger'la bir deneme yapacağım. Stoeger'ın da hem tetiği sert, arasında açı ayar pulu var ama dipçi bana göre biraz uzun. Benim kolum biraz kısa. Yüzlerken şimdi tam oluyor. Ama kışın bunu ben ördek avında üstünde kazak olacak, mont olacak, harbi yelek olacak. O zaman sıkıntı yapar. Bunu biraz daha ben kısalttırmayı düşünüyorum kendime göre. Şimdi tek kurşunda bu el dolumu arkadaşlar. Hüsnü abim kendi yapıyor bu kurşunlarını. Gene zaten hedefi CO Trust'ta vuramadık. Bana uygun bir tüfek değil arkadaşlar bu silah. Şimdi Stoeger'la tekrardan bir atalım. Bir de buna bakalım. Bu bana uygun bir tüfek mi? Ona göre işte tekrardan açı ayarlarını yapacağız. Gerekse fabrikayı arayacağız. Şöyle hedefe kilitlenelim. Tek kurşun atıyoruz. Hedefimiz şurada arkadaşlar. Şuradaki. Yok, bu olmadı. Bunu kaçırdık.
Ama bence vurdun mu?
Ya şimdi vuramadım.
Vurdum.
Altına gitti. Bak yine delik yok.
Çok az gitti. Sen o kadar razı ol. O bir domuz olsa yaşamazdı ya.
CO Trust'la attım ya, onun tetiği hafif. Bunun tetiği sert.
Ha, biraz sert.
Aşağı çektim. Yanlışlıkla aşağı çektim silahı.
Birazcık sert ama çok çok güzel abi.
Bunda biraz silahı sabitlemem lazım.
İyi, yarıya kadar da otomatik yaptı bu. Belki de yine yapacak.
Şimdi tam ortasına atıyorum. Yüzde durdu mu? Sen başlattın abi.
Ben mi?
Tamam. Bunun tetiği biraz sert.
Vurdu mu?
Hafif soldan sıyırttı böyle kenarını kopardı.
Yok. Bunda da aynı sıkıntı var. Bu da sola çekiyor.
<laughs> Vay be.
Yani benim yüzüm yamuk değilse arkadaşlar silahlarda bir açı ayarlarında sıkıntı var. Büyük ihtimal ikisi de standart olarak yapıldı, üretildi.
Şunlar 28 gram, biraz daha barut hakkı fazla. İki tane peş peşe koy bak, ikisini de atar.
Atalım abi.
Sen elini almıştır onlara. Ben binlerce attım onlardan ha.
Şöyle biraz kenardan.
Bu tüfek de çok güzel bir şey ya. İkisi de tüfek birader, seninkiler çok, çok kaliteli. Çok güzel tüfekler yani.
Şey görüyor herhalde ya. Soluna gitti gene, yukarı gitti.
Evet, çok az sol.
Yok. İkinciyi almadık. Barut hakkı bayağı az abi bunların. 22 gramla çalışıyor çünkü bunlar.
Evet ya. Barut kötü abi. Zaten çıkan dumana bakıyorum ben. Acayip bir duman, kara barut gibi çıkıyor.
Gene sol gitti.
Çok az soldan gitti ama.
Yani bu öteki gibi 50-60 santim gitmiyor ama gene bir 50 metrede 20-30 santim sapıtıyor. Arkadaşlar tüfekleri bu şekilde tek kurşun atarak deneyin. Yeni aldığınız tüfekleri. Gördüğünüz gibi durum bu. Tüfeklerin ikisi de biri yok, ikisi de sol atıyor. Biri biraz daha fazla 50-60 santime yakın sol gidiyor. Biri 30-40 santim, 20 santim gibi sol gidiyor. Dediğim gibi bu bir arıza değil arkadaşlar. Şey var, çözümü var. İsterseniz fabrikaya gönderebilirsiniz. İsterseniz açı ayar pullarını alırsınız. Kendiniz tekrar atış yaparak ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Dediğim gibi yani aslında bütün avcılar bu sıkıntıyı yaşıyor. Her aldığımız tüfekte bu sıkıntıyı yaşıyor ama farkında değiliz. Es kaza çok nadir de olsa tüfekler yüzümüze olabiliyor. Aldığımız tüfek yüzümüze olabiliyor. Benim de hiç işlem yapmadan yüzüme oturan bir iki tane tüfeğim var. Attığımı vuruyorum yani, kolay kolay kaçırmam. Ama nadirdir yani. Şimdi bu işte 6 santim alçaklık yükseklik ayarı, işte 5-6 santim milim veyahut da ne bileyim sağ sol ayarları falan yapılıyor. Onlar bazen uymayabiliyor. Şimdi ben bu tüfeği dediğim gibi o yatağında avcı arkadaşların gazına geldim. Yani benim yüzüme çok güzel oluyor. Attığımı vuruyorum falan. Ben aldım yüzledim. 10 numara, tamam, sıkıntı yok yani arpacığı gözümü kapatıp açıyorum. Arpacık direkt gözümün önünde. Ama işte açı ayarları, sağ sol ayarlarında sıkıntı olabiliyor. Ben fabrikayı aradım. İşte videoda da söyledim. Görüştük. <clears throat> Eğer ki kep ayarında, namlu bandında falan bir sıkıntı yoksa çözümü basit. Çözümü basit arkadaşlar. Siz de eğer avda Bu yeni tüfek de olabilir. Önceden almışsınızdır. Vuramıyorsunuzdur. Büyük ihtimal sebebi de budur arkadaşlar. Açı ayarında bir sıkıntı vardır. Tek kurşun atın 50 metreye. Bence yani ben 50 metrede fark ettim çünkü o yüzden söylüyorum. 50 metre tek kurşun atarak kurşun sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor ama en az bir 3 kurşun atın. Yani 3 kurşun atın. 3'ü de kabaca gittiği yere göre açı ayarını falan ayarlarsınız. Yapılması gereken şey bu açı ayarında. Demek istedim bu kadar arkadaşlar. Siz de bu şekilde tüfeğinizin yüzünüze uyup uymadığını kolaylıkla anlayabilirsiniz. Bu kuş avlarında çok önemli değil. Çok olsa kuşu vuramazsın. Ama domuz avlarında ciddi anlamda sıkıntı yaratır. Yani bu sadece biz 20-30 metreden atmıyoruz domuza. 80 metre, bazen gaza geliyorum 100 metreye atıyorum. Yani bu 50 metrede 50-60 santim, 100 metrede 1 metre yakın sapma yapıyor bu kurşun. O da <clears throat> vuramadığınız zaman domuz tarafından size geri dönüşleri çok farklı olur. O yüzden bu açı ayarı önemli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.